Selamünaleyküm. Hayırlı işler. İbrahim Ağa, hoş gelesin İbrahim Ağa. Nasılsın çobemin enişte?
Evet efendim. Hepinize evvela hayırlı günler dileyelim. Allah bu şöleninizi, pikniğinizi, festivalinizi hayırlı ve uğurlu etsin. Bu festival içerisinde çok güzel, kutsal şeyler yapılıyor. Mevlütler okutulacak, sünnetler yapılıyor. Ve bu festivali organize eden bütün isimlere biz ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve sizlerin gelip bu güzelim çatı altında toplanmanız, bu dayanışmayı böyle güzel uğurlamanız, yaşatmanız için de ben aşıklar adına da sizlere teşekkür ederim.
Sağ ol.
Şöyle diyelim, saygıdeğer dostlar, değerli büyükler, bizim büyüklere saygımız sonsuzdur. Benden büyüklerin ellerinden öpüyorum, küçüklerin de gözlerinden öpüyorum. Şimdi hacılara bakıyorum, hacılar diyorlar ki ulan bizler yüzer yaş dedik, hele sen daha 40 yaşındasın, yolun neresindesin? Şimdi ben de artık orta yaş sayılıyorum. Başkanınız çok yakışıklı ama benden yakışıklı değil.
<laughs>
Ha, Allah sizleri var etsin, sağ olun, var olun.
Sağ ol.
Biz Kurdu Aktepe değil mi?
Evet.
Kurdu Aktepe'de bundan yaklaşık 3 ay önce bir gurbet gezimizde, gurbet turnesinde yolumuz bu güzelim köye düşmüştü. O zaman muhabbetimiz arasında geçti tabi. Saygıdeğer muhtarımız Baki Bey dedi ki, aşıklar bizim yazları festivallerimiz oluyor. Hem de nerede? Güzelim Yama Dağları eteğinde. Yama Dağları'nı da biz çok merak ederdik. Gelmemiştik buralara. Şöyle kulaktan dolma, işte Ali Kızıltuğlardan, Papurlardan duymuştuk biz Yama Dağları'nı. Ama bu vesileyle gelmiş görmüş olduk. Bizlere de bu güzelliği yaşattığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Allah birliğinizi, beraberliğinizi bozmasın. Her zaman böyle dayanışma içinde olun. Hayırlı işler yapmada bulunun. Allah hepinizin yolunu açık etsin diyorum. Şöyle bir şey diyeyim. Bizler çok uzaklardan geldik.
Sizler diyeceksiniz aşıklar, bizler de başka illerden geliyoruz. Malatya buraya çok yakın ama Kars buraya çok uzak gerçekten. Fakat gönüller birbirine yakın. Bizler de sizleri arzu ettik. Fakat şimdi sohbet güzel olduğu kadar Sayın Başkanım, bu geleneğin içerisinde daha çok güzellikler var. Yavaş yavaş biz bunları icra etmeye çalışacağız. Hele daha sazımızın namelerinde neler dökülecek. Benim ismim Sabri Yokuş, değerli meslektaşım Coşkun Şamiloğlu. Sazlar, sözler burcu burcu kokarken Kurdu'dan Yama dağlarına giden bir yol gibi çalıp söyleyeceğiz Allah nasip ederse. Sağ olun, var olun. Festivalimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Buyur.
Çok sağ olun. Böyle ayakta çalmamızın gayesi, bunu da söyleyelim. Bizim Kars'ta Aşıklar Kahvesi vardır. Değerli Üstad Murat Çobanoğlu'nu tanırsınız.
İçinde.
Şimdi Erzurum yöresinde aşıklar bir sandalye koyar masanın üzerine. Öyle söylerler. Biz de ayakta böyle gezerek toplumdan daha diyaloglu olmak için.
Tabii en güzel şey de bu zaten.
Önemli olan aşık zaten böyle sade söylemek. Cihazla herkes söyler canım. Böyle sade söylemek daha güzeldir. Aşıklığın iki de aynı bir ekşi elmaya benzer. Bu sizin güzel dinlemenizde kendiliğinden tatlılaşar. Aşık her zaman bir bülbüldür, toplum da güldür. Bülbül nasıl arayıp gülünü bulursa aşık da kendi toplumunu arar bulur. Sağ olsun kardeşimiz gereken konuşmaları yaptı. Yama Dağları'nda olduğumuza göre çekim de yapılıyor. Yama Dağları'yla ilgili bir açılış yapalım. Sazımıza, sözümüze başlamadan önce hepinize neşeli günler, neşeli tatiller, güzel piknikler, en güzel günler böyle olsun. Sağ olun, var olun. Alkışları da biraz da biraz canlı vurun. Çünkü her şeye zam geldi, alkışa zam gelmedi.
Şapkalarınızı çıkarın, gözükesiniz.
Aşıklar sazını çalsın, bugün Yama Dağı'ndayız.
Ha baba ha.
Aşıklar sazını çalsın, bugün Yama Dağı'ndayız. Her yıl böyle güzel festivaller, bugün Yama Dağı'ndayız. Toklu yatağı Yama Dağı'ndayız. İki an güzel Yama Dağı'ndayız. Güzel Yama Dağı'ndayız. Böyle olur.
Malatya'dan dernek gelmiş, bugün Yama Dağı'ndayız.
Oley oley oley!
Malatya'dan dernek gelmiş, bugün Yama Dağı'ndayız.
Vay vay!
Hem başkan da güzel giyinmiş, bugün Yama Dağı'ndayız.
Hiç başkandan ses çıkmıyor. Ta dilo ta!
Hem başkan yakışıklı değilmiş, bugün Yama Dağı'ndayız.
Yok bar bar.
Bugün Yama Dağı'ndayız.
Gurbetçiler dönmüş yurda, dostlarım kalmasın darda ya. Çok yiğit yaşamış burada, bugün Yama Dağı'ndayız. Bugün Yama Dağı'ndayız. Bu koç yiğitler yaşamış burada ya kurban. Bugün Yama Dağı'ndayız.
Hele hele hele!
Dostlarla beraberiz biz.
Güzel güzel çek ha.
Sanma koca dünya dardır, içimizde arzu vardır. Festivalda sünnet vardır, bugün Yama Dağı'nda. Bugün Yama Dağı'nda. Festivalde sünnet vardır, bugün Yama Dağı'ndayız. Bugün Yama Dağı'ndayız.
İçeridekiler de çeker iş yok.
Aşıklar sazını çalsın, gurbette garipler gülsün. Güzel günler hepinizin olsun. Bugün Yama Dağı'ndayız. Bugün Yama Dağı'ndayız. Güzel günler sizin olsun kurban. Bugün Yama Dağı'ndayız. Bugün Yama Dağı'ndayız.
Dertliler dert yakınacak, aşık da söz dokunacak, Mevlüdü de okunacak. Bugün Yama Dağı'ndayız. Bugün Yama Dağı'ndayız. Festivalde mevlüt de var. Bugün Yama Dağı'ndayız. Bugün Yama Dağı'ndayız.
Kovan doldurur arılar, aşık muhabbet yarılar. Malatya'daki derneğizde başarılar.
Oley, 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 oley!
Malatya'da derneğizde başarılar. Bugün Yama Dağı'ndayız. Dostlar ile bir aradayız.
Bu tarafa gel. Hocam şurayı boş bırak sadece.
Yok, öne doğru.
Sama dünyada kalan var, ömrümüzde bir talan var. İstanbul'da da gelen var, bugün Yama Dağı'ndayız. Bugün Yama Dağı'ndayız. Endibri'de de gelen var, bugün Yama Dağı'ndayız. Bugün Yama Dağı'ndayız.
Sağ olun, var olun diyoruz. Bir açılış.